Şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir.
Bu da ayrı bir şey ya.
Bak şimdi mesela bir insan niye birisinden özür dileme ihtiyacı hissediyor ya da filan adamdan özür dile ki seni affetsin diyorlar. Niye? Çünkü bir kusur işlemişsin. Karşıdaki insan da senden rahatsız olmuş. Dolayısıyla ondan af dilemek için özür dileme durumuna giriyorsun.
Veya niye özür dilemek durumuna getirmiyor? Ben benim suçum yok ki diyor mesela.
Ha işte şöyle yani kusuru kusur olarak görmezse özür dilemez.
Doğru.
Dolayısıyla şeytan, şeytan eğer kusurumuzu kusur olarak gördüğümüz takdirde tövbeye gideceksek bu onun aleyhine, şeytan aleyhine.
Hmm.
Şeytan da ne yapıyor? Birinci bas basamaktan bizim elimizi tutup tövbe, tövbeye gitmeye, istiğfara gitmeye mani olmaya çalışıyor.
Daha baştan yolun sonunu ki
Ya sen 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 hata işlememişsin ki diyor.
kesiyor yolu ki
Sen kusur işlememişsin ki. Bak herkes aynı şey yapıyor canım. Bak.
çeşitli hilelerinden birisi.
İnsana kusurunu itiraf ettirmemektir. Onun için alimler fetva verirken çok dikkatli olmaları lazım.
Hmm.
Arzi ve nefsani fetvalar çok insanların kalplerine yaralar açar.
Evet.
Mesela adam diyor ki ya bu caizdir. Kim için caizdir? Onun için Sahihleri diyor ki özellikle bu zamanda, bu zamanda yalana hiçbir şekilde cevaz kalmadı. Ya Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu üç şartta mesela savaşta, bir ailenin arasını yapmada, zorda kaldığın vakitte diyelim mesela sen bu ama bu asrın insanı günaha artık alude olduğundan dolayı, yalanlara artık alude olduğundan dolayı, birisine beyaz yalan, birisine pembe yalan, birisine farklı bir yalan dediğinden dolayı ve her bir kelimesine hemen yalana girme ihtiyacı hissettiğinden dolayı suistimala açık.
Hmm. Evet. Suistimale açık bir bataklık yani.
Onun için ne diyor? En küçük yalan artık bu asırda. Niye? Çünkü artık hataları e, güzelliklerine galip gelmeye başladı.
Hmm.
Zararları menfaatine galip gelmeye başladığından dolayı bu asırın onun neshine karar vermiştir.
Bu.
Asır onu öyle o duruma getiriyor.
Evet.
Dolayısıyla sen yalan söyleyemezsin artık. Ya bunun için de mi? Evet, onun için de. Mesela.
Hmm.
Bu enteresan bir şey çünkü şeytan öyle bir kapıdan şey yapıyor ki müspet bir şey için verilmiş bir fetvayı kendi nefsine hemen almayı biliyor. Geçen ben dedim ki çocuklara yarın size bilgisayar yasak dedim.
Evet.
Cep telefonundan alıp oynama başladı çocuk.
Hmm.
Sen, ben dedim size yasaklamadım mı bu şeyi? Dedi ki sen bize bilgisayarı yasakladın. Bak şimdi. Oldu mu?
Evet maşallah.
Çok enteresan. Çünkü çocuk bile olsa kendi lehine olan şeyleri görmeye alışmış.
Bize lazım olan nedir diyor?
Evet.
Doğruluk.
Doğru.
Daha yalan söylememek.
Yalan söyleme. Sonra sıdk.
Sonra sıdk.
Ya mesele bu.
Evet.
Şeytan mühim bir destesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Kusurlu musun? Hayır.
Evet.
Ta ki, peki kusurunu itiraf etse ne olur? İstiğfar ve istiaze onu kapasın.
Ha.
Kusurunu gören istiğfar eder, istiaze eder. Ondan sonra bu işten sakınmaya başlar. Madem kusurdur ben niye yapayım yani? Hem nefsi insaniyenin enaniyetini tahrik edip sen şöylesin böylesin dedin ya az evvel mesela.
Hmm, bu da başka.
Yani kartal kaplumbağayı nasıl yiyecek? Onu göklere çıkaracak.
Hmm.
Nefsi insanın enaniyetini tahrik edip ayaklarını yerden kesip ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin.
Hmm.
Adeta taksirattan, kusurlardan, eksikliklerden takdis etsin. Aslında kendisine Allah takdis etme özelliği vermiş ama kendisini değil. Çünkü biz kusurluyuz.
Esma'yı takdis etmek.
Cenab-ı Hakk'ı, kutsal şeyleri, Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu şeyleri mesela. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Şeytanı dinleyen ama Rahman'ı dinleyen görecek. Görse de yüz teville tevil ettirir.
Hmm, bu zamanda işte tam yapılıyor.
Ya ben şu, ben bunu yaptım ama ben bunu yaptım ama şundan şundan dolayı.
Yani neredeyse yani, e, haramı helal derecesine getirecek derecede savunma yapmak.
Aynen öyle. O zaman adam niye istiaze etsin? Niye istiğfar etsin?
Tabii canım.
Niye tövbe etsin? Ben kusur işlemedim ki.
Hmm.
Kusur işlemediysem niye özür dileyeyim? Niye tövbe edeyim o zaman?
Tabii.
Ya. Ve aynu rida an kulli aybin kelile sırrıyla. Yani rıza gözü bütün ayıpları görmek istemez.
Kördür. Kör.
Ayıplara karşı kördür.
Kördür.
Gözlerini yumar. Mesela diyelim ki muhabbetin şeni ifrattır diyor üstadımız. Bir büyük mürşide karşı ya da büyük bir zata karşı diyelim mesela bir muhabbetimiz varsa ve ifrat derecesindeyse onun da kusurlarını görmeyiz. Onun yaptığı kusurları yüz tevile tevil ettirmeye çalışırız.
Hmm.
Biz kendi nefsimize de hüsnü rızayla baksak, ondan sonra muhabbet nazarıyla nefsimize baksak, o zaman nefsimizin de ayıplarını ve kusurlarını görmezlikten geliriz, tevil etmeye başlarız.
Evet.
Sırrıyla nefsine nazar rızayla baktığı için ayıbını görmez. Peki ayıbını görmeyen bir insan ne yapar? Ayıbını görmediği için itiraf etmez. Neyi? Günahlarını, kusurlarını. Hani bir insan Allah'ın huzuruna durup da itiraf edecek ya günahlarını. Ya ben bunu yaptım ama ben, sen beni affeder, affedersin. Ben senin huzurunda tövbe ediyorum diyor ya. İtiraf etmez.
Evet.
Dolayısıyla istiğfar etmez. Tövbe ve özür dilemez.
Evet.
Dolayısıyla istiaze etmez. Yani o işten uzak durmayı Allah'tan dilemez.
Hmm.
Şeytana da maskara olur.
Maskara olur.
Ya şeytana maskara olmak işte bu. Yani kendisi yüzde yüz kusurlu olduğu halde yüzde yüz kendisini kusursuz görmek. Şeytan böyle insanlarla istediği gibi oynar.
Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir peygamberi alişan, üstadımızın getirdiği delil en yüksek derecedeki bir delil. Bir peygamberin kendi diliyle söylediği ifade Kur'an-ı Kerim'de geçmiş. Ve mâ uberri'u nefsi innen nefse la emmâretun bissû illa mâ rahime rabbi.
Emmare.
Ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis daima kötülüğe sevk eder. Nefsi emmare burada. Dediği halde nasıl nefse itimat edebilir? Hazreti Peygamber Aleyhisselam günde yetmiş defadan ziyade tövbe istiğfar ettiği halde Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendisi imtihanı kazandığı vakitte bile nefse itimat edilmez dediği halde sen nasıl nefsine itimat edersin?
Ebu Hureyre Hazretleri Peygamberimizin gölgesi gibi Ashab-ı Suffa'dan
Evet.
ve hayatı Resulullah'ın ağzından ne çıkmak, ne çıkmışsa kaydetmekle geçmiş.
Evet.
En çok hadisi şerif nakleden sahabelerden birisi. Çok tövbe istiğfar edermiş. Hmm. Günde yüzlerce. Kendisine soruyorlarmış. Yani sen Resulullah'ın Suffa, Ashab-ı Suffa'nın en birinci ta- talebelerindensin.
Talebesi.
Resulullah'ın öğrencilerindensin. Şöyle şöyle şöylesin. Niye bu kadar çok tövbe istiğfar ediyorsun denildiğinde demiş ki e, benim günahlarıma ancak bu kadar kafi geliyor.
Evet.
Ne yapayım demiş.
Ya Allahu Ekber.
<laughs> Şimdi bu zatlar böyle bakarlarsa bizim tövbe istiğfara ne kadar şiddetle muhtaç olduğumuz meydana çıkıyor.
Bunun sebebi şuurdur abi.
Hı.
Bunun sebebi şuurdur. Yani kendi bulunduğu noktanın şuurunda, farkında.
Haddini bilmek.
Ben evet, ben kulum. Kulun özelliğinde de Allah'a karşı devamlı hürmetsizlik etme durumu olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bildiğim ya da bilmediğim, şuuruna vardığım ya da şuuruna varmadığım her türlü kusurum için Ya Rabbi af, Ya Rabbi tövbe, Ya Rabbi istiğfar diyebilmek.
Hı.
Şimdi bir tarafta bir insan var, mümindir. İşlediği günahlara kılıf bulmaya çalışıyor, tövbeden ısrarla uzak duruyor.
Evet.
Bir taraftan da bilmediği günahları da varsa onlara karşı istiğfar etmek. İşte imanın şeyi burada değişiyor yani. İmanın herkesin derecesi farklı ya.
Evet.
Ve mâ uberri'u nefsi innen nefse lâ emmâretun bissû dediği halde Hazreti Yusuf Aleyhisselam nasıl nefse itimat edilebilir?
Evet.
Nefsini ittiham eden kusurunu görür. Bak, nefsini ittiham ettiğin an kusurunu görürsün.
Hı. Yani sen suçlusun, sen hainsin diyeceksin yani nefsine.
Dedin mi? Her bir yaptığı hainliğe ve e, çirkinliğe sen hemen ne yapacaksın? Tövbe ve istiğfar ona gideceksin.
Yani nefsinden razı olmaz, olmazsan, nefsine bu nazarla, ittiham edici bir nazarla bakarsan kusurlar saklanmaz yani onun.
Evet. Evet. O kadar.
Görünür onun hataları, kusurları, yanlışları oynamaya başlar.
Ya. Aynen öyle. Kusurunu itiraf eden istiğfar eder.
İstiğfar eden ya istiaze eden yani Ya Rabbi beni muhafaza eyle diyorsun artık yani.
İstiaze eder.
Bir taraftan yaptığım günahlar Ya Rabbi affeyle, bir taraftan da beni bu gibi günahlardan da uzak tut diyorsun.
Hı.
İstiaze.
Evet.
İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Onun için Euzubillahimineşşeytanirracim ifadesi bu işte.
Ha. Şeytanın şerrinden.
İstiaze etmeye çalıştın mı şeytan denilen o ateşin yanına varmazsın. Çünkü seni yakacak biliyorsun. Ama istiaze, istiğfar, kusurunu itiraf etmek, kusurunu görmek gibi bir duruma girmezsen o zaman her zaman soluğu şeytanın yanına alacaksın.
Hı. Hı. Evet, kusurunu görmek, itiraf etmek, ittiham etmek, sonra itiraf etmek, sonra istiaze, istiğfar etmek, sonra istiaze etmek şeytanın şerrinden kurtulmaya sebebiyet verirken aksi takdirde şeytanın insan maskarası olur.
Evet. Evet. Ya. Ya. Allah. Peki kusurdan daha büyük nedir? Kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur.
Hmm.
Ya. Çünkü kusur var, görüp istiğfar ediyorsun. Hatta yubeddillahu seyyiatim hasene sırrıyla işlediğin belki o günahı Allah sevabı da inkılap ettirmeye kadirdir. Bak. Yani günahları Allah sevaba inkılap ettirir. Neyle? Samimi bir tövbe ve istiğfarla. Ama sen o işlediğin kusurun kusur olmadığını iddia etmek o kusurdan daha büyük bir kusurdur.
Kusurun kusur olmadığını söylersen kusur kusurluktan çıkmıyor, orada bekliyor.
Evet.
Ve o kusurun üzerine daha başka kusurlar bina edilmesine de sebebiyet veriyor.
Gelmeye başlıyor. Ya.
Ama aksi takdirde onu siliyorsun.
Elhamdülillah. Aynen öyle. Ve kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar. Az önce ifade ettiniz. İtiraf etse
Affa müstahak olur. Elhamdülillah.